Mutlu günleriniz olsun canlarım. Hap bilgilerle dolu, ışık hızında bilgileri içeren video hoş geldin. Yepyeni bir airdrop kısmı geldi. Bununla ilgili kısa öz bir açıklama yapıp videomu kapatacağım. Şimdi canlarım, oyunun en aşağı kısmının sağ alt kısmında airdrop kısmına geldi bu kısım. Önceden sadece Toncoin bağladığımız kısım artık güncellendi ve bizim yepyeni airdrop'ta neler avantaj olacağını net bir şekilde göreceğimiz bir kısım oldu. Mesela ben de diyor ki airdrop all collection points T B A'da. Yani ben bireysel olarak bütün hepsinde emeğim var ve hepsini başarılı bir şekilde yapmışım. Bu ne demek? En aşağıdan başlayalım. Keys dediği oyunda en az birkaç keys'i toplamış olmak. Bu bize ekstra airdrop'ta avantaj katacak. Çünkü neden? Oyunda demiş ki bize altı tane avantaj var. Ve bu altı avantajın ne kadarını yaptığını buradan görüyorsun. altı avantajdan birisi anahtarlar bizim için önemli oldu. Ama en aşağı kısmına koymuş mesela. Birinci avantaj mesela pasif income, yani saatlik gelirin en önemli nokta olduğunu görüyoruz. İkincisi demiş ki günlük aldığınız paralar, yani günlük checklist yapıyor musun? Mesela ben her gün para alıyorum, daily rewards alıyorum oyunda ama ben toplamda kaç gün girdim onların datasında olduğunu düşünüyorum. Yani her gün oyuna en az bir kez giriş yapmanın önemli olduğunu şu Earn Task'te görüyoruz. Ve Task'in içinde aslında bizim hangi kanallara abone olduğumuz, onlardan ne kadar şey yaptığımız da çok önemli. Yani YouTube kanallarını takip ediyor muyuz, şunu takip ediyor muyuz, bunu takip ediyor muyuz? Bizim için çok önemli ikinci parametre. Üçüncü parametre oyunda ne kadar çok arkadaşımızın olduğu ve en azından bir tane de olsa arkadaş davet edip etmediğimiz önemli olduğunu görüyoruz. Hiç davet etmesek bu tikli olmaz belki de. Dördüncüsü achievements, yani başarımlar, yeni gelen başarılar, yeni aldığımız saatlik kazancımız, oyundaki skinler yani görünüşlerimiz, ne kadar çok kartı on beş seviye veya yirmi beş seviye yaptığımız, ben yirmi beş tavsiye etmiyorum ama on beş seviye görevini bitirmiş olmamız, en azından minimum elli tane kartı geliştirmiş olmamız gibi unsurlar achievements'ı etkiliyor ve çok önemli bir parametre. Son olarak da Telegram subscription, yani onların kanalında takip ediyor olmak da her zaman olduğu gibi bir parametre. Withdrawal'a geldiğimde ekstra bir şey görmüyorum. Ton cüzdanını zaten bağlamışım ama aşağıda önemli bir şey var. More opportunities will be available soon diyor. Yani yeni fırsatlar yakında gelecek. Yani görüyoruz ki airdrop'la ilgili artık çok hızlı ilerlemeye başladık. Dün yepyeni bir çağrı videosu attım. Kartlara koydum. Bu oradan sesini duyurmaya çalış. Önemli bir eğitim videosu ve airdrop'la ilgili her geçen gün yepyeni haberler gelecek. Çünkü Ton artık oyuna da paylaşıldığı gibi, kartlarda da paylaşıldığı gibi Binance'da paylaşıldı zaten. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu Airdrop'a doğru yepyeni projeleri de tanıtmaya devam edeceğiz ve ümidini hiçbir zaman sakın kaybetme ve alternatif projelere Rocky Rabbit gibi kartlara yine koydum. Bunlara yönel ve alternatiflerin olsun. yüzde yüz sadece bir projeye kendini bağlamanı istemem, üzülmeni istemem. Hep birlikte kazanmak isterim. Yine kazançlı projelerde görüşmek üzere.